Hoş geldiniz. Haziran'ın yani 6. ayın 19'unda biz sezonu açtık. Yaklaşık sizin söylediğiniz gibi 2 aydır da burada aktif görev yapıyoruz. 4 can kurtaran personeliyle beraber. Çok şükür ki sizin de dediğiniz gibi ölümlü bir vakayla karşılaşmadık. Fakat 100'ün üzerinde boğulmaya yakın vatandaşımızı denizden aldık biz bu 2 aylık süre içerisinde. Hala da aktif olarak görev yapmaya devam ediyoruz. Özellikle pandemi yasaklarının kalkmasıyla beraber yani doğrudan etkili. Yoğunluk son 10 yıla göre neredeyse 3 kat ya da 4 kat fazla oldu. Yani bunu zaten giriş sayılarında da gösteriyor bize rakamlar. Hem yerli hem yabancı olmak üzere misafirlerimiz hem yurt dışından hem yurt içinden bu sene bayağı talep gördü, bayağı yoğundu. Gördüğünüz gibi gelmeye de devam ediyor. Özellikle tabii Sayın Belediye Başkanımızla beraber buradaki şefimizin istişaresiyle belli olacak bu. Fakat Eylül'ün 15'i gibi gözüküyor. Ama deniz ve hava şartları izin verirse sanırım Eylül sonuna kadar burada olabiliriz. Ile Salı Perşembe'yi kaldırsak mı? Yani hem daha fazla para kazanırsın, hem herkes gelse şikayet etmesin.